Arkadaşlar merhaba. Skyblock KARAPIXEL videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu videoda ben size, şu an ben geliştim bu arada bayağı bir. Ee, ben size bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesini göstereceğim. O da şu. Slash markette arkadaşlar. Mesela adanızı genişletmek istiyorsunuz, tarla yapmak istiyorsunuz, toprak alacaksınız diyelim. Şuradan altmış dört taneye tıklayalım bir saniye. Tıklamayalım. Şimdi geri gelelim. Mesela şuradan altmış dört tane alacağız. bin yirmi dört dolar yapıyor oyun parasıyla. bin yirmi dört yaptığı için de arkadaşlar oyunun başında çok fazla paranız olmayacağından dolayı bu kadar büyük arsalar yapmakta zorlanacaksınız. Şimdi cobblestone jeneratörü yapmayı zaten göstermiştim. Kırık taş jeneratörünü yapmayı. Bu jeneratörden arkadaşlar bol bol kırık taş çıkıyor. Bunu herkes biliyor zaten. Şimdi hemen size tarif edeyim. Şöyle ben birazcık biriktirdim sizler için. Tabii hepsini kullanmayacağız. Şimdi bu kırık taşı öncelikle şöyle bir alacağız arkadaşlar. Çok hoşunuza gidecek bir bilgi bu. Sonra herhangi bir fırında kırık taşları pişirip normal taşa çevireceğiz arkadaşlar. Ben şuradan dört stack kadar alıyorum. Şunu da hatta şuraya geri atalım. Tamam. Şimdi kırık taşları aldıktan sonra arkadaşlar şu itemlerin fazlalığında bir şey atayım bir saniye. Şu buna oltaya gerek yok arkadaşlar. Kılıç, kürek falan yeterli. Tamam. Bunu da geri koy. Şimdi bunları öncelikle şöyle bir dizelim. Ben şu an kontrolsüz olarak dizeceğim. Siz bunu düzgün dizebilirsiniz. Yani birçoğu aşağıya gidecek. Ayarlayacağız arkadaşlar. Bunu zaten daha sonradan kıracağım. Bu base'ime yeni boyutlar falan yaptığım için. Şöyle bir diziyoruz arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok hoşunuza gidecek bir bilgi. Umarım işinize yarar. Yine Umut abinizden güzel bir bilgi geliyor size. Şöyle bir getirelim bunları da buraya. Hadi bakayım. Şimdi bunun üstüne doğru şöyle bir build yapacağım. Ki kırdığım şeyler boşa gitmesin diye. Hop. Burada destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aynı destekleri yine bekliyorum. Bizim görevimiz bu. Hop. Şöyle. Burayı da böyle yaptık. Gel bakayım buraya doğru. Tamam, şimdi buradan başlayalım. Şu şekilde getirelim. Bu taş yetmeyecek muhtemelen. Devamı için hemen gidip alırım.
Şu şekilde koyduk. Şu otuz iki tanesini de hemen şöyle bir ayarlayayım. Ama dediğim gibi aşağı düşecek arkadaşlar çoğu. O yüzden bunu yaptığınız şeyin altına bir ayrı bir platform yaparsanız aşağı düşmesini engellersiniz. Ben şuradan birazcık daha taş alacağım. Videodan önce eritmiştim sizin için. Hemen çıkalım şuraya. Şöyle getirelim buraya kadar. Nice. Yani bunu bir arkadaşınızla birlikte yaparsanız tabii ki daha kolay. Bu alttaki platformu öylesine yapıyorum arkadaşlar. Bu platformu kullanmayacağım zaten. Tamamen şu yukarıya koyduğum taşlar biraz sonra toprak olacak. Nasıl olduğunu göstereceğim ben size. Onu yaparken kürekle geri kazacağım için hani boşa gitmesin diye, yere düşmesin diye burada bunu yapıyorum. Şimdi mesela burada nasıl bir masrafımız var şu an? Şu an burada hiçbir masrafımız yok bu taşları dizmek için. Çünkü bu oyun en başta parayı idare etmekle alakalı. Ne kadar az masraf yaparsanız paranızı o kadar faydalı şeylere bu oyunda harcarsınız. Şimdi hiç masraf yapmadan toprak yapacağız. Ya aslında masraf yapacağız ama çok küçük bir masraf. Bir defaya mahsus bir masraf yapacağız. Ondan sonrası inanın bana çok kolay arkadaşlar. Ve ne kadar masraf yapacağımızı göstereceğim ben şimdi size. Hop şöyle. Şunu da şöyle getirelim. Geldi buraya kadar. Tamam. Şunu şöyle şuradan getiriyoruz. Tık. Bunu da getirdik. Tamam, şimdi bu kadarlık yeter arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra markete giriyorsunuz arkadaşlar. Markette blok kategorisinde bakın otuz iki. otuz iki T L, otuz iki dolar. Bir adet yosun bloğu alıyoruz ve bu yosun bloğunu bu yaptığımız platformun şöyle ortasına koyuyoruz arkadaşlar. Zaten benim videolarımı izlediyseniz eğer mob farmı yapmıştır birçoğu, birçok insan. Mob farmınızdan iskelet öldürüyorsunuz. Şu an benimkiler buraya düşmediği için çiftçim topluyor. Çiftçimi açayım. Öldürdüğünüz iskeletin kemiğinden alıp bu kemiği şöyle bone meal'e çeviriyorsunuz. Tamam mı? Kemik tozunu. Daha sonra bize bir adet de arkadaşlar kova ve su lazım.
Bu toplama işlemlerini kolaylaştırmak için gerekli. Şurada var mı? Yok. Ben hemen kendi yaptığım sistemimden bakacağım. Neredeydi benim sistemim? Şu tarafta. Buradan bir kova alacağız. Hemen onun içine su koyacağız. Bir tane yetiyor bu arada. Tabii siz daha fazla da alabilirsiniz. Kovamızı aldık. Suyumuz hangi taraftaydı bizim? Suyumuz şu taraftaydı. Bu arada ben buradan bu tarlaları burada alan açılsın diye bu tarafa çekiyorum. Şunu daha sonra göstereceğim ne olduğunu. Yani bu videonun konusu değil o. Şimdi suyumu aldım. Bir de şimdi bunun üstüne su dökeceğim için şöyle su boşa taşmasın diye şu yanlarını da kapatıyorum arkadaşlar. Yani sağdan soldan akmasın diye. Bu yaptığınız şeyi de base'den eğer taş yaptıysanız base'inizi base'den uzakta yapın. Yani base'e yakın olmasın. Çünkü base bloklarını da etkiler. Şöyle bir geliyoruz. Tamam, şu ana kadar harcadığımız olay arkadaşlar neydi? Yeniden bakalım. Market. Tek seferlik şey aldık buradan. Yosun bloğu. Sadece bunu aldık. otuz iki T L harcadık. Şimdi ben ekstradan da hiç olmayan, hani arkadaş hiçbirinizde olma, olmayacağını düşünerekten dört adet ladin fidanı alacağım. Ladin fidanı arkadaşlar. Şöyle dört. dört tane de fidan aldım. Bunu zaten arkadaşlar bir defa büyüttükten sonra yapraklarını kırdığınızda bu çok seri bir şekilde fidan atıyor. Yani onu dört defa dört tane almanız yeterli. Çok az bir para. Şimdi bunu şöyle çoğaltabiliyorsunuz. Bakın bu taşları direkt yozlaştırıyor, yosuna çeviriyor. Şöyle bunu bir çoğaltalım hemen. Bütün platformu kaplayacak şekilde. Takılmayalım da şu şekilde. Tık. Şöyle çoğaltıyoruz arkadaşlar seri seri. Tamam. Şöyle. Bakın her yeri kaplatıyorum. Bunun bir altına da şöyle üç karelik bir yükseklikte yaptığım için burayı da etkilemiyor arkadaşlar. Yani iki kare veya bir kare olsaydı kesinlikle etkilerdi alttaki platformunuzu da. Ona dikkat edin. Olay şu. Birazdan bunları kıracağım için yosunları kırmayacağım bu arada. Ee, toprağa dönüştüreceğiz bunları. Kıracağım için aşağıya düşecek topraklar. Boşluğa gitmesin diye aşağıya yaptım. Tabii siz farklı sistemler falan filan da yapabilirsiniz. Alt, alt platformu yapmak zorunda da değilsiniz. Ama size burada tavsiyem de şu. Şimdi bir tane moss bloğu burada harcadığımız için buradan bir tane iki tane bloğu şöyle kırıp alın arkadaşlar, tamam mı? Çünkü bunu daha sonra yine lazım olacak size. Bir tane bloğu falan alın. Böyle inventörünüzde dursun. Sonra ben şuraya tekrar taş koyayım. Ve bunu tekrar şöyle bir yozlaştıralım. Sonra bunun üstündeki bu saçmalıklardan kurtulmamız gerekiyor. O yüzden suyu aldık. Suyu şöyle döktüğüm an bakın su bunların hepsini kırıyor arkadaşlar. Şöyle kademeli kademeli dökersem temizlerim. Gördüğünüz gibi.
Ya bunu kırmak zorunda da değilsiniz de ben kırmayı seviyorum. Daha temiz bir görüntü oluyor. Daha rahat çalışabileceğim bir yer oluyor. Şöyle bakın chatten de bana yazıyorlar. Ama bakacağım, şu an videoda olduğum için bakamıyorum. Şöyle kıralım arkadaşlar güzel güzel. Tık. Tamam. Burayı da açtık ve burayı da açtık. Tamam, suyumuzu da aldık. Şimdi yapacağımız tek şey dört adet ladin fidanı. Tık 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 böyle. Şimdi bunu büyütüyoruz arkadaşlar. Bunu büyüttüğümüz zaman sihir, büyü ortaya çıkacak. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Podzola dönüştü. Tabi burada işin zor kısmı şu. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir açalım. Benim baltam nerede bu arada? Benim, ben baltamı boşluğa falan mı attım? Allah Allah, baltam yok. Şu baltamızı bir bulalım. Baltamız yok çünkü. Acaba baltamız nerede? İnşallah sistemdedir. Baltam çok iyiydi. Var mı balta? Aa, baltamız yok. Acaba baltamız, küçük baltamız nereye gitti? Dur bir dakika, şunun içine bakalım. Kankiler vallahi baltamız. Baltamız G G V P mi? Burada var mı? Yok. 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 Neredeymiş lan baltam? Ağlarım ama gerçekten bak. Bu balta benim için önemliydi. Bizim baltamız G G. Bakalım satışta var mı? Satışta varsa alalım bir tane. Ben baltamı satışa mı koydum? Bu benim mi lan bu? yirmi iki bine koydum. Bunu mecbur alacağım arkadaşlar. Bu bence benim baltam bu arada. Mı? Hmm. Yani bunu aldım. Neyse. Giden baltamızın yerine kullanalım. Şimdi buradan bir çıkalım. Yukarı doğru. Zor kısmı dediğim gibi şu ağacı temizlemek ama çok büyük sıkıntı değil. İyi bir baltanız varsa bu şekilde temizleyebilirsiniz. yirmi iki bin verip balta aldım arkadaşlar video için. <laughs> Yaparım normalde, bedavaya getirirdim de hiç uğraşmayalım, paramız var zaten. Şöyle kazıyoruz burayı güzel güzel.
Hemen hızlıca halledelim arkadaşlar sizin için. Tamam, bu şekilde kazdık. Kazdık diyorum pardon. Şeyi aldık. Şimdi saplingler geldi mi? dört tane daha gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen buraya da ekerim. Şu şekilde. Dikerim daha doğrusu. Bunu da büyütelim. Bunu da bir keselim hemen. Bu hem şey yapmanıza da yarıyor. Odun, odun da farmlayabiliyorsunuz bu şekilde. Böyle tıkır tıkır kesiyoruz hemen hızlı bir şekilde. Size buralara eziyet olsun diye izletiyorum şu an. Yapmayın. Tık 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 tık. Zevkli bu arada ama bir zaman sonra sıkıyor. Tabii bunu bunu da arkadaşlar e, paraya dönüştürebilirsiniz. Ben göstereceğim nasıl olacağını. Şimdi ben bütün platformu çevirmedim. Burada da bayağı zombi şeyler çıktı. Moblar. Buraya bir katledelim hemen. Hop güzel. Gel bakayım. Neyse o da gitti. Şimdi burayı arkadaşlar böyle yaptıktan sonra küreğinizi alıyorsunuz ve başlıyorsunuz büyülü dokunuşlara. Bunların hepsi toprak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde. Alttan da kırabilirsiniz. İnventörümüzde hiç şey yoktu zaten bu arada. Toprak. Şöyle bir yapalım bakalım. Temizleyelim güzel güzel. Bakalım kaç toprağımız olacak. Şöyle. Tamam. Şimdi buraları bir toplayalım. Hop şunu da aldık. Şu da zaten toprak olduğu için bunu da alıyorum. Bakın arkadaşlar az önce inventörümde hiç toprağım yokken şu an yaklaşık olarak bir, iki, üç, yani üç buçuk stack toprağım olmuş oldu. Yani bunu stack başı binden bile satabilirsiniz oyunculara. bin, iki bin, üç bin şeklinde paranız var. Satmak istemiyorsanız da bunları ne yaparsanız tarlaya dönüştürürsünüz arkadaşlar. on numara bir bilgi. Anladınız değil mi? Anlamayanlar için temel, yeniden hızlıca bir göstereyim ben. Zaten burada yosun blokları da kaldı birazcık. Pişmiş taşı alıyorsunuz arkadaşlar. Aldım şöyle inventörüme. Tık tık tık. Mesela şurada yosun olduğu için buradan şöyle bir hızlıca yapalım.
Zaten bir defa yaptık. Bir ton da sapling geldi. Fidan geldi. yirmi tane. Ben dört tane fidan almıştım. Ben yirmi tane geldi. Şöyle. Şunu şuraya getir. Şunu da şöyle şuraya getir. Güzel. Şimdi bunu da arkadaşlar ne yapıyorduk? Yosun olduğu için şuradan basıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şuraya da çoğaltalım. Buraya da çoğaltalım. Tamamdır. Bunu da tam ortasına ve fidanlarımı dikeyim hemen. bir, iki, üç, dört. Ve bunları da şöyle büyüteceğiz. Şunları bir kıralım. Üstünde bir şey var mı bunun? Yani bunun üstünde şu an bunlar olduğu için büyümeyecek. Bunları bir kıralım hemen hızlıca. Şöyle kırdık. Gel bakayım. Sen boş ver. Bazen böyle yapıp büyümeyebiliyor. O yüzden bunları bir temizleyelim hemen şöyle. Ne yapacağız arkadaşlar büyümediğinde? Şu suyla şurayı bir temizleyeceğiz. Biraz su akmıyor. Şöyle bir temizlik işlemlerini yapalım. Şuradan akıtırsak. Bu niye bozuldu lan? Enteresan. Tamam. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört koyduk. Hop, kemik tozu. Hadi göster marifetini. Bakın büyüdü ve burası toprak oldu. Artı iki buçuk stekte odunumuz var. Şimdi daha çok odunumuz olacak. Şöyle hızlıca kazıyoruz hemen. Tak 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 tak. Bak şuraları da kazmamışım. Oralar çok önemli. Oraları hallederiz. Tamam. Şimdi burayı da kazıyoruz arkadaşlar. Şöyle toplayalım. Şurayı da bir halledelim.
Saplingler bakayım. yirmi tane vardı. Kaç oldu? yirmi dört oldu. Yani her şey artıyor. Ve şu an dört stack, dört stack'ten daha fazla sıfırdan toprak yapmış olduk arkadaşlar. Bunları da ne yapabiliriz? Bunları da tarlamızı büyütmek için kullanabiliriz. Mesela ben misal olarak size şöyle göstereyim. Bunu zaten büyütecektim ben. dokuza dokuz yapıyorum arkadaşlar ben tarlayı. Bilginiz olsun. Daha doğrusu tarlamı. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen bu köşeden de iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunun tam ortasından da arkadaşlar iki, üç, dört. Şöyle tık çevirelim. Buradan su geçecek. Su yere iki, üç, dört. Bakın hiç para harcamadan, toprak almadan ne yapıyorum şu anda? Tarla yapıyorum. Yani bu Minecraft her türlü her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. Bu da onun yöntemlerinden bir tanesi. Dediğim gibi sadece e, toprak yapıp toprak üretip bu şekilde bundan bile para kazanabilirsiniz. Nasıl kazanırsınız? Şu şekilde. Elinize toprağı alıyorsunuz bir stack slash ah sell sat diyorum. Price diyor. dokuz yüz elli dokuz yüz elli altmış dört tanesi koydum. Şu an ihaleye altmış dört tane toprağı gördüğünüz gibi koydum arkadaşlar. Bunu birazdan alırlar. Yani mecbur alacaklar. Ucuz. Ve bu şekilde de tarlayı yapmış oluyorsunuz. Umarım bilgi hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Bu videoda farklı bir şey göstermeyeceğim, kafanız karışmasın diye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bay bay.